Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Sizlere bugün Linux tarafında echo komutundan bahsedeceğim. Echo komutu Linux'ta en temel ve sık kullanılan komutlardan biridir. Echo'ya iletilen argümanlar standart çıktıya yazdırılır. Echo aynı zamanda shell script dosyalarında bir metin görüntülemek ve diğer komutların sonuçlarını e, ekrana yazdırmak gibi birçok noktada kullanılabilir. E, şimdi Echo'nun kısaca sizlere kullanımı hakkında bilgiler vermeye çalışayım. İlk önce şurada e, benim meşhur komutlar dizinime gideyim. Evet, şimdi echo komutuna gelelim. Bakın, geldim. Deneme yazıyorum. Bakın, gördüğünüz gibi echo komutuna ben bir string yazdığımda ya bir ifade yazdığımda bunu hemen benim standart girdimden alınan ifadeyi standart çıktıya veriyor. Şimdi bu default, bunun default çalışma şekli. Ama ben echo'yu her zaman sizin çift tırnak ya da tek tırnak içinde bir ifadeyi kullanmanız gerektiğini söylüyorum. Bu çok daha başarılı olacaktır. Eğer tek tırnak kullanıldığında tırnak içine alınan her karakterin gerçek değeri korunacaktır. Yani değişkenler ve komutlar e, genişletilmeyecektir. Bunun ne demek olduğunu biraz sonra anlatmaya, biraz sonra örneklerle daha net anlayacaksınız. Bakın şimdi. Şimdi geliyorum. Echo'da e, hani bizim standart ifademiz hello world var ya. Bakın bu ifadeyi yazıyorum. Bu ifadeyi yazdıktan sonra şöyle, ama dediğim gibi ben ilk anla, ilk andan itibaren hemen bunu çift tırnak içinde kullanmaya başlıyorum. Şimdi çift tırnak içinde kullandım. Peki çift tırnak içinde çift tırnak olan bir ifadeyi nasıl yazdırırım? Bakın hemen şöyle yazdırırım onu da. Gelirim. Şöyle ifadeyi ben burada word kelimesinin çift tırnak içinde olmasını istiyorum. Bunu çift tırnağa alayım. Bunu da geleyim tek tırnağa alayım. Yazamadım. Tek tırnağa alayım. Bakın gördüğünüz gibi word kelimesini ben çift tırnak içine aldım. Tek yolu bu mu? Yani biraz önceki şekilde nasıl yaparım bunu? Burayı bozmadan nasıl yaparım? Şöyle yaparım. Bakın. Burayı böyle yaparım. Burayı gelir böyle yaparım. Bakın aynı şekilde ne yaptım? Burada e, slash karakterleriyle çift parantezlerle, yani çift tırnak, çift parantez diyorum. Çift tırnakla yine ifadeyi istediğim gibi yazabiliyorum. Peki bir ifadenin içinde tek tırnak var. Hmm, bunu nasıl yazarım? Şöyle yazarım. Ne demek istiyorum? Bakın.
Geliyorum. Benim böyle bir ifadem var. Doğru mu? Bakın şimdi. Ben bu ifadeyi yazdırmak istiyorum. Bakın. I am Linux admin. Gördünüz mü? Tek tırnak ifadesi olan bir ifade var. Bunu çift tırnak içine aldım ve ekrana benim tek tırnak ifadem bozul. Ha, bunu yapmasaydım bakın. Bakın biraz önce bakın bunu yapmasaydım ifade bozulacaktı. Doğru mu? Ama bunu yaparak e, çift tırnakla ifadeyi korudum. İfadenin içindeki e, argümanları korudum. E, değişkenleri, parametre, her şeyleri korudum. Ha, bunu başka bir nasıl, nasıl yaparım? Gelirim. Bakın. Tek tırnakla tek tırnakla şöyle yazayım. Böyle yazdım mı tek tırnakla? Tek tırnakla yapıyorum. Gelirim. Burayı dolar ifadesini koydum. Bakın tek tırnakla da bu şekilde dolar ifadesiyle başlattım. Ondan sonra tırnaktan önce ters slash ifade, e, karakterini koydum ve gördüğünüz gibi burada aldığım değerle burada aldığım değer aynı şekilde. Devam edelim. Şimdi bizim echo echo'da help'i açarken help diye yazamazsınız. Ne demek bu? Bakın normalde bir komuttan sonra şu ifadeyi yazdığınızda onun help'i açılır değil mi? Ama echo'da olay neydi? Sizin standart gir verdiğiniz şey standart çıktı. Bakın ben bu ifadeyi yazdım, benim standart çıkma. Bunu açmak için ne yapacağım peki? Şöyle çalıştıracağım. Bakın. Bakın help dosyası açıldı. Şimdi help dosyasının içinde bakın şurada ifadeler var. Bu ifadeler ne? Bunlar benim kullanabileceğim parametrelerim, seçeneklerim. Bakın burada da bir tane küçük e var, bir tane de büyük E var. Büyük E diyor ki eğer sen E'yi kullanırsan ben buradaki argümanın hiçbirinin kullanımına izin vermem. Bunları disable ederim. Ve default durum budur. Yani siz E'yi açıkça da yazsanız, yazmasanız da aynı şey. E'yi yazmasanız da E aktif. Ama bunu küçük E'yi yazdığınızda büyük E'yi force ediyor. Yani default durumu force ediyor ve aşağıdaki karakterlerin kullanımına izin veriyor. Ne demek bu? Hemen bakalım. Hemen yazmaya çalışalım. Mesela şöyle geldik. Benim echo, bakın merhaba diyemeyeyim. Hello world dedim. Doğru mu? Bakın. Bakın böyle bir ifade var. Ben bu ifadenin içinde bakın yukarıdakilerden mesela şu tabı şunu kullanayım. Yeni satıra geç diye bir ifade var burada. Bakın bu seçeneği kullanacağım. Geliyorum.
Bakın geçmedi. Neden? Çünkü ben içerideki bu ifadelerin kullanılmasını aktifleştirmek için E seçeneğini yazmadım. Bakın bunu yazdığım anda buradaki benim bu seçeneklerim aktif hale geldi. Görebiliyor musunuz? Bakın şimdi buradaki seçeneklerin belli başlı bir denemeye çalışalım. Bakın gelip en new satır, bakın T'yi seçtiğimde yatay bir sekme attı. Bakın V'yi seçtiğimde dikey bir sekme attı. Bakın zaten T ne diyor? Yatay bir tab. Bu da dikey bir tab diyor. Buraya kadar tamam mı? Şimdi gelelim. Bakın B'yi seçeyim. Bakın bir, bir gerideki bir argümanı bakın şey yaptım mı? Heh, şurası çünkü bir boşluk var yani. Boşluğu sildi. Ben boşluğu bırakmadan yapayım. Bakın o gitti. Bir tane daha yapayım mesela bakın. Görebiliyor musun? Buradaki ben ifadelerle istediğim işlemi yapabiliyorum. Buraya kadar tamam mı? Yani ben buradaki ifadeleri kullanabiliyorum. İfadeleri kullanarak işlem yapabiliyorum. Tamam. Şimdi gelelim. Bakın Echo'da ne dedim? Standart girdiden alır, standart çıktıya verir. Ben bunu değiştirebilir miyim? Tabii ki değiştirebilirim. Ne demek istiyorum? Bakın şimdi hemen yapalım. Echo dedim. Hello. Hello world dedim. Normalde ben bunu yapsın ekrana yazdım. Hadi diyorum ki bunu niye bir dosyaya yazmıyorsun? Yazdıralım. Tamam. Bunu geldim. Bakın bir dosyaya yazdım. Dosyanın içine de geleyim. Bu şekilde görüntüm. Gördünüz mü? İfadeyi dosyanın içine istediğim gibi. Heh, dosyanın içine biraz önceki parametrelerde gönderebilirim. Gönderebilirim tabii ki. Gelin bakın. Şöyle gönderirim. Bunları mesela alt alta iki satır olarak geldim. E'yi aktif ettim. Bakın şimdi nasıl gösterecek? Alt alta gördünüz mü? Yani aynı şey, hiçbir şey değişmiyor. Sadece ben standart çıktı yolunu değiştirdim. Hadi gelelim değişkenlerle kullanmaya. Değişkenlerin ne olduğunu bildiğinizi düşünüyorum. Bilmiyorsanız da yazılım dilinde bir, bir, bir string'i, yani bir yazı ifadesini ya da bir sayıyı belirli değişkenlere atayarak işlem yapabiliriz. Mesela bir string olduğunu düşünelim. Ne demek bu? Mesela gelelim hello'ya, merhaba yazalım. Bakın şu an hello diye bir string, aslında bir değişken tanımı, buna merhaba değerini atadım. Bakın geliyorum şimdi echo'ya. Bakın hello değişkenin karşısındaki ifadeyi dolar işaretiyle hello değişkenini çağırdım. Bana default'ta değişkenler var mı? Var tabi. Ona da bakalım. Mesela user diye bir değişken var.
Bakın default'taki mevcut kullanıcıyı yazdırdı bana. Heh, bunu bir e, integer için de yapabilir miyim? Yapabilirim tabii. Ne demek integer için? Bakın. Geldim. X diye bir integer tanımladım. Buna yüz atadım. Tamam, süper. Ne yaparım şimdi? Echo. Bakın yüz ifadesini yazdırdım. Buraya kadar tamam mı? Ha, default'ta biraz önce söyledim. Başka yok mu? Var. Bakın mesela. Ne gel ne dedim? Şöyle. Bakın. Böyle bunu böyle yazdırmayayım da şöyle yazdırayım. Bakın şimdi. Bakın. İfadeyi şöyle tarihi yazdırabilirim. Bunu daha güzel yazdırabilir miyim? Yazdırabilirim tabii ki. Bakın şöyle. Tarih. Şurayı da kapatayım. Şuraya da şöyle bir ifade yazayım. Bakın. Bakın tarihi daha düzgün, daha okunabilir yazdım. Dedim ki Ekim yirmi on ikinci ayın on dokuzu diye tarihi de buraya not düştük. Evet. Başka ne yapabilirim? Hadi ekstrem bir örnek daha göstereyim. Mesela renk kodlarını yazdırabilirim. Nasıl yapabilirim? Şöyle bakınız. Hemen bunda bir, bir, birkaç tane örnekte yapmaya çalışalım. Bakın. Geldim. Yine e parametresiyle çalıştırıyorum. Şöyle iki tırnak içine alayım. Şöyle bir diyeyim. otuz yedi diyeyim. Yanlış bir şey mi yazdım? Bakayım. Yanlış bir şey mi yazdım? Bakın. Kodu yazdım. İfadeyi beyaz yaptı. Bunu siyah yapabilir miyim? Deneyelim. Burayı otuz yazayım. Kodu otuza dönüştüreyim. Şurayı da sıfır yapayım. Bakın sıfıra şey <laughs> siyah oldu şu anda. Gözükmüyor <laughs> zaten. Demek istediğim bu kadar işte. Echo komutuyla birçok şey yapabilirsiniz. Birçok noktada belirli komutlara birleştirerek de kullanabilirsiniz. Umarım e, bu video sizin için faydalı olur. E, bir sonraki Linux komut videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim.